Anadolu'nun mis kokulu yemeklerinin peşinden koşan lezzet avcısı.
Efendim?
Şekerli mercimek.
Şekerli.
Evet, tatlı.
Tatlı mı bu?
Evet, tatlı.
Aşure olmasın sen karış.
Hayır.
Baki abi Zonguldak yöresine ait türkülerle yarışmaya renk kattı.
Halasına bezine, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne, akşama geç kalma, hayran oldum yüzüne.
Yarışma başlangıcında ellerini havaya kaldıran jüri üyesi İrfan'ı nasıl azarladı?
Öyle şey ettin, biz asker miyiz de bizi el kaldırttırdın.
Çaycuma köyünde patlak ağacından müzik aleti yapan amca. Göce çorbası, sirkeli mantı, cevizli kömeç ve mercimek tatlısının en güzel tarifi.
Dersin şimdi köşeli köşeli kesiyorum, yayıyorum.
Ee?
Onun malzemelerinden evvela pirinç katıyorum. Onun içine su, bir baş soğan, sirke, bunu kesiyorum, pişiriyorum.
Ve Zonguldak Çaycuma'ya bağlı Kayabaşı köyünün en güzel lezzeti. Hepsi birazdan lezzet avcısında. Anadolu kazan, ben kepçe, en lezzetli yemeklerin peşinden yolculuğuma devam ediyorum. Bilmediğim yollardan geçip bilmediğim yerlere doğru gidiyorum. Bir köye daha yaklaştım galiba. Birisini bulup nereye geldiğimi sormanın vakti geldi.
Amcacığım kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hayırdır, ne yapıyorsun amcacığım sen?
Ben ben çifte yapıyorum.
Neyi törpülüyorsun? Ne yapıyorsun?
Çifte yapıyorum bu. Bunu yapıyorum.
Çifte mi?
Bu.
Çifte.
He.
Çifte mi derler buna?
Çifte derler.
Ne işe yarar bu? Tüfekteki çifte mi bu?
<laughs> Yok. Oyun havası böyle.
Oyna... Ha, çifte tellinin çiftesi mi bu?
He he he.
Ya abi lafa da daldık, unuttuk bak sormayı. Şey, şu anda tam neredeyiz?
Kayabaşı.
Ha, Kay Kayabaşı köyü nereye bağlı?
Zonguldak'a bağlı.
Zonguldak'a bağlı Kayabaşı köyü.
Ha, Çaycuma, Zonguldak.
Çaycuma, Zonguldak, Kayabaşı. Tamam abi, tamam.
Evet, Kayabaşı.
Şimdi Kayabaşı, peki abi bu, e, bu öttür bakalım bu nasıl bir ses çıkıyor? Ben merak ettim bu sipsinin sesini ya.
Burası Zonguldak Çaycuma'ya bağlı Kayabaşı köyüymüş. Amcam kendi müzik aletini kendisi yapıyormuş. Yaptığı zurna çiftesinin malzemesini patlak ağacından elde ediyormuş. Çam, meşe, palamut ağaçlarını duymuştum da patlak ağacını ilk kez duyuyorum. Patlak ağacından bu ahenkli sesin çıkması da insanı şaşırtmıyor değil.
Amca yorma kendini, dur. Dur nefesin tükenmesin, dur yorma kendini.
O zaman ben kendim dururum.
Ya,
Tıkanıkan dururum.
öyle mi?
He.
Tabii ki bir şey soracağım. İsim nedir amcacığım sizin?
Şevket Baş.
Şevket amca. Şevket amcacığım peki e, siz bunu en fazla kaç kişinin önünde çaldınız mesela?
Kalabalıkta böyle.
Kalabalıkta düğünde çaldım.
Çaldın mı?
Meytarla çaldım.
He. Tamam, ben de şimdi diyorum ki buraya bir kalabalık toplasak.
He. He.
Ama o kalabalığı boşuna toplamayalım.
He.
Yani hem sen bunu da çalarsın orada.
Evet.
Tamam mı? Ee, diyorum ki bir yemek yarışması yapalım. Sen bununla şimdi bir köyü dolaşsan bu çifteyle çala çala.
He.
Yanına da birini al. Güzelce bir bunu herkese duyur. De ki lezzet avcısı geldi, yemek yarışması yapacak köyde.
He.
Herkesi bir yere topla. Hem o arada onu da çalarsın kalabalıkta. Daha iyi değil mi?
Çalarım.
Tamam ha?
Evet.
Amca sen git duyur o zaman herkese. Ben de şurada bir manzaraya bakayım. Çok güzel görünüyor şuranın manzarası.
Amca yarışmayı duyurmak için birini bulmaya gittiğine göre ben de fırsattan istifade manzarayı seyredeyim. Karadeniz'in yemyeşil dağlarının temiz havasını içime çekeyim.
Köyümüze lezzet avcısı gelmiştir. Bay ve bayanlar ilanen harman yerine toplanmaları duyurulur.
Yarışma duyurusu yapılınca köyün hünerli hanımları yarışmanın birincisi olmak için yola koyuluyorlar. Kabını kacağını, tavasını tenceresini alan hanımlar harman yerine koşuyor. Kilimler seriliyor, sofralar kuruluyor, malzemeler hazırlanıyor. Ee, bana da yarışmayı başlatmak kalıyor.
Hanımlar herkese kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hazırladınız mı malzemeleri?
Hazırladık.
Dur bakalım, göreceğiz şimdi birazdan. Şimdi bütün yemek yapacak hanımlar ve yardımcıları ellerini yukarıya kaldırıyorlar efendim. İk, ablacığım parmak kaldırmıyoruz. El, eller öyle. Böyle iki elimizi birden. Heh, öyle dur abi Cevriye ablacığım dur. Şimdi biz hep beraber beşten geriye doğru sayalım efendim. Sıfır dediğimizde elleri indirip başlayacaklar yarışma yapmaya, tamam mı? Haydi bakalım o zaman sayıyoruz. Hep beraber sayıyoruz. Beş.